Herkese selam. Beni her nereden izliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir. Havalar iyice ısındı. Canım sürekli soğuk bir şeyler istiyor. Ben de o yüzden sizlerle annemin tarifi olan limonatayı paylaşmaya geldim. Malzemeler için 6 tane limon, 2 tane portakal, 3-4 dal taze nane, normal ölçü bardağındaki bardakla dolu dolu 2,5 bardak beyaz şeker, yani yaklaşık 400-420 grama denk geliyor. Bu kadar malzemelerimiz. Haydi başlayalım. Malzemelerimi iyice yıkayıp kuruladım. Kuru olması önemli çünkü kabuklarını rendeleyeceğiz. Rendenin ince tarafıyla limonların ve portakalların kabuklarını rendelemeye başlıyorum. Rendeleme esnasında lütfen o beyaz yerlerine gelmemeye dikkat edin. Çünkü beyaz yerlerine gelince çok acı oluyor limonatanın tadı. Yani böyle her tarafını rendelemeye çalışmanıza gerek yok. Hani önemli olan bu limon kabuğunun rahiyasının, aromasının limonataya geçmesi ve tabii ki en önemli şey, yani rengi veriyor olması. Dolayısıyla bu aşama bizim için oldukça önemli. Bu arada benim portakallarım oldukça küçük. Dolayısıyla eğer portakalınız büyükse bir tane de kullanmanız yeterli olacaktır. Limonlarımı ve portakallarımı güzelce rendenin ince tarafıyla rendeledim. Şimdi onları karıştırma kabıma alacağım. Şöyle rendenin iç kısmında kalanlarını da alıyorum mutlaka. Onları unutmayalım. Bayağı bir zaten kabuk çıktı. Şöyle dikkatlice kabın içine koyuyorum. Şimdi bu aşamadayken aslında bir taktik yapıyorum. Buradaki nedir? Şöyle birazcık şekerimin bir kısmını, belki 3'te 1'i bile değil, hatta 4'te 1'ini kabuklarımın içine koyuyorum ve elimle yavaşça bu kabuklarla birlikte şekeri ovalıyorum. Bu ovalama işlemi esnasında limon kabuğunun ve portakal kabuğunun aroması daha çok ortaya çıkıyor ve şekere karışıyor. Şeker de limonatanın içinde eriyeceği için daha güzel bir tat veriyor. Daha güzel bir aroma veriyor. Şekerle yapmak istemezseniz balla da yapabilirsiniz. O zaman bu aşamaları geçip tamamen sadece en sonki aşamada, göreceğiniz en son aşamada balı ilave edersiniz. Ben küçüklüğümde de annemin böyle limonatasına bayılırdım. Yazları mutlaka bizim evde olurdu. Bir de portakal anne kurabiyesiyle birlikte nefis olurdu. O yüzden bu koku beni hep böyle küçüklüğüme götürüyor açıkçası. <laughs> İyice ovdum. Şu an şekerle kabuklar iyice birbirine karıştı. Şimdi limonumu ve portakalımı yavaş yavaş kabuklarını soyup doğrayacağım. Doğramaya geçmeden sizlere şu an şekerle karıştırdığım halini göstermek istedim. Şekerle birlikte bu hale alacaktır. Şimdi portakallarımı ve limonlarımı doğruyorum. Ben doğramak için aslında şöyle bir metot kullanmıyorum. Duba şeklinde soyuyorum. Her iki tarafın kafasını alıyorum ve şu şekilde yatay hareketler yaparak limon kabuklarını iyice temizliyorum. Bu noktada beyazlarından arınması gerçekten önemli. Çünkü çok acılaştırıyor. Tecrübeyle sabit. Böyle bazen çok üşendiğimde vesaire böyle beyazlarını fazla çıkarmadığımda tat hemen fark ediyor. Şöyle limonlarımı kabaca ikiye ayırdım. İkiye ayırdığım kısımları da tekrar bölüyorum. Limonlarım da bayağı suluymuş, şanslıyım. Böyle çok küçük parçalar yapmanıza gerek yok. Kabaca doğramanız kafi olacaktır. Şimdi sularıyla birlikte karıştırma kabıma alıyorum. Ve devam ediyorum. Limonlarım tamam. Son kalanları da ekliyorum. Çekirdekleriyle ekleyin. Hiç yani ayırmanıza vesaire hiçbir şey gerek yok. Ama zaten en son aşamada süzeceğiz. Ve portakallarıma geçiyorum. Evet. Şimdi bütün limonlarımı, portakallarımı doğradım. Şekerimin bir kısmını içine katmıştım zaten. Şekerle limon kabuklarını, portakal kabuklarını güzelce ovalamıştım. Şimdi şekerimin kalan kısmını ilave ediyorum. Elimize kuvvet. Şimdi biraz mıncıklayacağız. Şekerin iyice böyle içine karışması için aslında. Naneleri kesinlikle en son aşamada katın. Hani daha iyi aroma verir diye düşünüp şu an içine ilave edip ovalarsanız nanenin o acı tadı karışıyor. O da güzel olmuyor. Nanenin ben sadece böyle hafif rahiyasını bırakmasını istiyorum aslında limonataya. Çünkü bence çok yakışıyor. Tabii ki bu tercih meselesi. Fesleğen de koyabilirsiniz bu arada. Fesleğen de çok yakışacaktır. Ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hatta portakal bile koymayabilirsiniz. Rengi sadece biraz açık olacaktır öyle yaparsanız. Ovalanmış hali de bu şekilde olacak.
Gördüğünüz gibi şeker hala içinde bayağı, ama sıkarak yaptığım için işlemi suyunu iyice bıraktı. İçine nanelerimi de ekliyorum. Nanelerimi şöyle hafifçe batırıyorum içine doğru. Evet. Hatta bir tane kaşık kullanayım şöyle. Ovalamayacağım da şöyle içine doğru bırakıyorum. Mutlaka dallı nane kullanın. Çünkü gerçekten yaprak olarak kullandıktan sonra içinden çıkarması çok zor oluyor. Çünkü sonunda bunu böyle pırt diye çıkartacağız aslında. O yüzden dallı olması çok <laughs> önemli. Ne olursa olsun öyle yapın. Üstünü streç filmle kaplıyorum. Streç filmle kapladıktan sonra mutfağınızda herhangi bir yerde, tabii ki güneş görmemesi mühim, 5-6 saat kadar bekletebilirsiniz. Daha fazla bekletmemenizi öneririm. 5-6 saat kafi olacaktır. Ama kışın yaparsanız mesela geceden yapıp sabaha kadar bekletebilirsiniz. Çünkü hava soğuk olduğu için çok fazla böyle tadı kötüleşmiyor. Ama yazın 5-6 saat yeterli olacaktır. Bakalım 5-6 saat sonra ne yapacağız? Evet, limonatamız yaklaşık 5 saat kadar bekledi. Şimdi açıp diğer prosesleri yapma zamanı. Güzelce açıyorum streçini. Ve içinden size az önce de bahsetmiş olduğum gibi naneleri dal halinde çıkartıyorum. İşte bu noktada gerçekten naneleri dal haline koymak çok çok önemli. Çünkü öbür türlü mutlaka içine kaçıyor, bir şey oluyor ve o da böyle acımtırak bir tada sebep oluyor. Zaten 4 dal koymuştum. 4'ünü de çıkardım. Şimdi sırada mıncıklamak var. Şöyle elimi daldırıyorum. Zaten daha yeni yıkadım. Yavaş yavaş sanki böyle bir hamuru yoğurmuş edasıyla iyice altında böyle hafif daha şekerin kaldığını göreceksiniz zaten, yani ya da hissedeceksiniz. O zaten yavaşça eriyecek. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi iyice limonatamı mıncıklıyorum. <laughs> Çünkü iyice özünü çıkartmanız gerekiyor. Son birkaç kere daha mıncıkladıktan sonra artık yavaştan süzme işlemine geçiyorum. Evet, süzme işlemi için temiz bir kap aldım büyükçe. Bir de normal süzgeç aldım. Tülbentle de süzebilirsiniz, hiç problem değil. Yavaşça karışımımı içine boşaltıyorum. Şöyle her zerresini içine aktarıyorum. Çünkü her zerresi <laughs> benim için önemli.
Şöyle yavaşça süzgecimin üstünde ezmeye devam ediyorum. İyice posasını çıkartana kadar ezeceğim. Bu arada limonatayı hemen sulandırmak zorunda değilsiniz. Altında kalan özünü böyle bir pet şişelere doldurup buzlukta saklayıp zaman zaman açıp kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Ya da dolapta özünü tutup içmek istediğiniz zaman da sulandırabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Bizim evde çok tüketildiği için biz direkt sulandırıp direkt içmeyi tercih ediyoruz. Zaten şu kokuları yapınca imkansız <laughs> durabilmeniz. Artık böyle iyice posasını çıkmaya başladığında suyundan, bu suları ben dolapta soğuttum. Limonataya hazır hale gelmesi için şöyle suları üstünden ilave ediyorum. Ve tekrar ezmeye devam ediyorum. Zaten onu fark edeceksiniz. Artık böyle suyunun çıkmadığını, herhangi bir öz kalmadığını ve sadece posa olduğunu göreceksiniz süzgecin üstünde. Benim şu an o kıvama geldi. Süzdükten sonra posasını attıktan sonra kalan özümüz bu şekilde olacak. Hafif şerbet kıvamında aslında bir limon şerbetimiz var elimizde. Bunu şimdi damak tadımıza göre sulandıracağız. Evet, şimdi sularımı artık koymaya başlıyorum. Buna zaten 2 litre kesin gidecek. Şöyle ikinci litreyi, yani 1,5 litreyi koyduktan sonra biraz bir lezzet testi yapmamız gerekiyor. Çünkü çok sulu olduğu zaman da çok güzel olmuyor açıkçası. Bence hala tatlı. Bilmiyorum, esas limonata canavarımız burada. Şu an kamera arkasında <laughs> izliyor. İkinci litremi de tamamen bu şişeyle birlikte eklemiş oluyorum. Özümüzde nereden baksanız yarım litre var. 2,5 litre hemen hemen limonata çıkmış oluyor bundan. Dediğim gibi ama bu tamamen benim damak tadım ya da bizim damak tadımız. Siz belki daha az şekerli seviyorsunuzdur. Daha çok limonata çıkartırsınız ama çok fazla da seyreltmenizi önermem açıkçası. Onun yerine şekerini biraz daha az koyun. 2 litre suyum bana kafi geldi. O yüzden şimdi şişelemeye geçiyorum. Bizim şöyle benim günlük sütlerden kalma Şişelerim var. Bu çok güzel limonata şişesi oluyor bence. Hem kendini de çok güzel gösteriyor. Bunu bir huni yardımıyla yavaşça koyuyorum. Zaten koydukça siz burada nasıl kıvam olduğunu görüyorsunuz. Limonatalarım hazır. Şişeledim. Dediğim gibi yaklaşık 2,5 litre limonata çıktı bu tariften. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Tabii şimdi bir de kalite kontrol yapacağım. Rengi enfes şu an. Bir de tadına bakalım. Çok iyi. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız videoyu beğenmenizi ve eğer denerseniz tarifi mutlaka yorum bırakmanızı rica ediyorum sizden. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.